Evet, reklamların ardından yine sizlerle birlikteyiz ve sohbetimize devam ediyoruz. Şimdi tam da önemli noktada kalmıştık. P R P ile birlikte uygulanan yeni bir yöntemden bahsediyorduk. Çünkü P R P de aslında çok yeni ama dört beş senelik yine de bu bambaşka.
Evet.
Ee, ThermiLift.
P R P'nin içinde, P R P'nin içindeki yöntemden bahsediyorum.
Hı hı.
Hı hı. P R P'yi, e, kan hücrelerini alarak yapıyoruz ama bunun içerisine bir de hyaluronik asit katıyoruz demiştim. Ondan bahsediyorum.
Evet, bir arada kullanılan
Hı, bir arada uygulanması. Böylece hani bir hafta kişi gelip gençlik aşısı, bir hafta gelip P R P yapmak yerine tek seansta her ikisini birden yapabiliyoruz bu uygulamayı.
bu şekilde.
Ha.
Peki öbür uygulamayı da biraz e, anlatabilir miyiz?
Tabii, tabii. E, ThermiLift Türkiye'de ilk defa uygulanacak olan bir uygulama.
Hı hı.
E, ısı enjeksiyonu diye bir isim koyduk biz. E, şöyle, radyofrekansın enjektabl hali diyelim. E, biraz sürpriz olacak bu. Türkiye'de daha yeni başladık çünkü böyle bir uygulamaya.
Enjekte edilen bir radyo frekans ben de duymamıştım.
Evet, evet, sürpriz.
Birçok yöntem var.
<laughs> E, gerçekten çok etkili bir yöntem. Yaklaşık iki üç yıldır yurt dışında uygulanan bir yöntem. Türkiye'de de e, geldi, uygulanmaya başlandı ve çok e, az sayıda hekim arkadaşım, e, ben de onlardan biri olarak şu anda uygulamaya başladık. E, şöyle, gıdı bölgesi, yanak sarkması, kol ve bacak sarkmalarında özellikle ameliyat istemediğimiz ya da ameliyat izlerini, e, dikiş izlerini taşımak istemediğimiz bölgelerde bizi kurtaracak. Ee, bazı bayanlarda mesela sırt ve bel bölgesindeki, e, yağlanmalarda ve cilt sarkmalarında da çok efektif sonuçlar veriyor.
Hı hı.
Ee, hı hı.
Bu anlamda bir animasyonumuz var. Onu bir izleyelim istiyorum ama. Evet, şuradan bakabilirsiniz siz de. Evet evet, D S F üzerine de bir yandan anlatılım istiyorum.
Evet. Evet, deri altında önce anestezi uygulayarak cilt altı bağ dokusunu bir genişletiyoruz. Daha sonrasında kanül ile deri altına radyofrekans dalgaları veriliyor ve bu bölge eğer yağlı bir doku varsa, derin yağ dokusuna enjekte ediyorsak o, oradaki yağları lipoliz etkisiyle e, ısıtarak eritiyor ve o bölgenin e, yağ dokusunu, selülitli dokuyu düzeltiyor, pürüzsüzleştiriyor.
Hı hı. Pürüzsüz.
Aynı zamanda o gördüğünüz kolajen bağlar var biliyorsunuz. Cilt altı bağ dokusu gevşemiş durumda yaş ilerlediğinde ya da işte kilo ver, e, alıp vermeler döneminde bu gevşemiş olan e, bağ dokusunu, kolajenleri sıkılaştırarak germe etkisi yaratıyor.
Evet.
Yani ameliyatsız cilt germenin bir yöntemi bu da.
Yöntemi olarak.
Evet.
Peki ağrı, sızı, acı. Şimdi buradan gözüken hareket biraz.
Tamamen acısız, tamamen ağrısız. Evet, seyrederken insanları biraz korkutabiliyor ama bu diğer bütün yöntemlerden çok daha acısız, ağrısız bir yöntem.
Hı hı.
Çünkü öncesinde tamamen o bölgeyi uyuşturuyoruz.
Hem deri yüzeyini iğnelerle, minik iğnelerle uyuşturuyoruz. Hem deri içerisine anestezik sıvı enjekte ediyoruz deri altına.
Hı hı.
Bu anestezik sıvı o bölgede hiç hiç ağrı hissetmenize izin vermiyor.
Burada yine merak ettiğimiz şeylerden bir tanesi bizim, e, böyle bir şey yaptırdıktan sonra, e, bir, ne kadar süre tekrar edecek, daha sonra, e, geri dönme ya da olumsuz bir şey tekrar tek seans.
Hı hı. Tek seans. Tek seans yapılıyor.
Hı hı.
Yani dediğim gibi ameliyat olmak istemeyenler için yaratılmış olan bir uygulama bu. Ameliyata rakip demeyeyim, plastik cerrahlarımız bu konuda gerçekten çok güzel işlemler yapıyorlar. Ama birçok plastik cerrah arkadaşımın da bahsettiği şey ve birçok hastamdan da duyduğum şey, mesela kol germe dediğimiz yöntemde e, mutlaka ve mutlaka kol altında ince de olsa bir dikiş izi taşımak zorunda kalıyoruz. Bacak germede de aynı şey söz konusu. Hani bir de iyileşme dönemi de bunların epeyce bir sıkıntılı. Yani korseler giyilmesi gerekiyor. Yaklaşık iki üç hafta o korseyle e, hareket edemiyor kişi, kollarını istediği gibi hareket ettiremiyor.
Evet.
Belli bir süre bakıma muhtaç e, oluyor vesaire gibi. O yüzden e, ameliyat olmak istemediğimizde şimdiye kadarki bütün yöntemlerin üzerine çıkmış olan bir uygulama ve kalıcılığı şöyle söyleyeyim, üçüncü yıldan sonra tekrar geri dönüş başlıyor. Yani üç yıl gerçekten yarattığımız etkiyi üç yıl vücudumuzda bu şekilde taşıyabiliyoruz. üç yıl sonrasında artık inişe geçiyor ve çünkü yaşlanma süreci devam ediyor maalesef.
Devam ediyor yaşlanma süreci ama burada o başa dönmek gibi bir şey söz konusu değil.
Evet. Hı. Başa dönmek değil, değil.
O noktadan itibaren yaşlanmaya...
O noktadan itibaren yaşlanmaya ve cildimizin elastikiyet sıkıntılarını yaşamaya devam ediyoruz ki bu ameliyatlarda da böyledir. Hani germe ameliyatı yaparsınız, e, istediğimiz hangi bölgede ne ameliyatı olursa olsun o germe ya da sıkılaştırma, sarkma tedavisinde yapılan bütün ameliyatlar beş yıl sonra belki bir rötuş gibi bir başka şeye ihtiyaç duyacaktır uygulamaya.
Evet, gerçekten, e, çok başarılı ve etkileyici. Peki, e, burada iyileşme süreci sorulduğu zaman ne dememiz gerekiyor?
Hı hı. Genelde iyileşme süreci diye bir sıkıntı yaşamıyoruz. Sadece o enjekte ettiğimiz e, tümesan anestezi dediğimiz anestezik sıvının ödem yaratması ve o ödemin atılması bir ya da en fazla maksimum iki hafta sürüyor. O ödem de hani sosyal yaşantıdan koparacak ya da gözle görülecek bir ödem değil. Sadece çok uyumuş da işte yüzü biraz hafif şişmiş gibi şeklinde.
Yani aslında biz iş aramızda gelip böyle bir uygulama yapıp daha sonra işimize de dönebilecek şekilde.
Çok hafif. Tabii, tabii, tabii sosyal yaşantıdan kesinlikle koparmıyor. Yani kıyafetlerinizi rahat giyebiliyorsunuz vücutta yaptığımız uygulamada, yüz bölgesine yaptığımız uygulamada en fazla iki gün bir maske veriyoruz.
Hı hı.
Hafta sonuna denk getiriyoruz zaten. Cumartesi, pazar gibi.
Hı hı.
İki gün o maskeyi takıyor kişi. Sonra pazartesi itibariyle işine geri dönebiliyor. Sosyal yaşantısında hiçbir sekteye uğramadan. Sadece o maskeyi akşamları, geceleri yatarken takmasını istiyoruz. Bu bölgeyi biraz daha yukarıda tutabilmek için.
Yukarıda tutacak.
Ee, bir hafta on gün sonrasında tamamen hiçbir şey bırakmıyor.
E, sonuç alma anlamında bir hafta on gün sonra sonuç almaya başlamıyorsunuz. Bir ay, iki ay, üç ay diye gittikçe etkisini daha fazla bir miktarda hissettirecek şekilde, e, güzel sonuçlar gösteriyor. Ama üç ayı buluyor bu da.
Peki yaş alt sınırı, üst sınırı uygulama, yani kimlere uygulanıyor tam olarak seçtiğimiz andan itibaren?
Hı hı. Genelde otomatikman kırk yaş civarı diyebiliriz buna.
Hı hı.
E, şimdiye kadar otuz otuz beş yaşında, e, çok fazla çene ve gıdı bölgesinde sarkma kişisi olan ve buna müdahale etmek istediğim, yani bu kadar böyle bir yöntemle müdahale etmek istediğim çok hastam olmadı. E, bunlara daha çok mezoliftingler, e, gençlik aşısı, daha küçük böyle rötuşlarla, e, tedavi etmek mümkün.
Daha ufak hareketler.
Ama şöyle de bir durum var. Diyelim ki otuz otuz beş yaşında yirmi kilo vermiş, otuz kilo vermiş, çok hızlı kilo vermiş, vücut bölgesinde sarkma şikayeti olmuşsa onlara seve seve yaparım. Çok da güzel olur.
Karın bölgesinde de burada böyle söylediğiniz andan itibaren bu aklımıza geliyor.
Tabii, evet. Hamilelik geçirmiş, doğum yapmış olan bayanlarda, e, küçük bir göbek var diyelim ya da küçük bir sarkma var.
Hı hı. Hı hı hı.
Bunu, e, birçok plastik cerrah buna germe ameliyatı yapılmaz der. Böyle bir durumda işte bu cihaz çok, e, güzel sonuç verecek bize, etkili olacak, evet.
Etkili oluyor. Ee, peki P R P yönteminde yine çok etkili ve e, güzellikten de öte gereklilik olarak kullanılan bir alan daha var P R P yönteminin. Bu cilt lekeleriyle alakalı.
Evet.
Biraz e, buna da girebilir miyiz?
Hmm, evet. Melazma dediğimiz bizim zor, e, belalı lekeler dediğimiz bir, e, alan bu. Melazma hormonal nedenlerle hamilelik döneminde ya da çok aşırı güneşe maruz kalmış olan ciltlerde harita gibi, maske gibi cildinde, e, taşıyan lekelerden bahsediyoruz. Bunlarda P R P deri altında, e, kendini tamir edememiş, e, ve o bölgede çok fazla sayıda melanosit ihtiva eden cilt bölgelerinin rengini açmada çok etkili.
Hı hı.
Ee, yaklaşık üç seans yeterli oluyor o melazmanın renginin açılması, ee, ve bir sonraki yaz döneminde tekrar güneş gördüğünde o lekelerin geri gelmesini engelliyor.
Seanslar arası ne kadar süre gerekiyor?
on beş gün, on beş gün arayla, iki haftada bir.
on beş gün gerekiyor. Bu da bizim için çok önemli bir şey. Çünkü bazen öyle bir şey oluyor ki evet, hem bu hem de işte kırk beş günde bir gelinecek o üç seans aslında çok uzun bir süreç oluyor.
Değil mi? Sürekli gel git yapamıyoruz değil mi? Evet.
on beş gün dediğiniz andan itibaren aslında kırk beş gün içerisinde e, çok rahat bir şekilde tedaviyi gerçekleştirmiş oluyoruz.
Tabii. Aynen. Hı hı.
E, Burada yine ufak bir acı söz konusu, çok değil.
Çok az. Evet.
E, yüzey genişlediği için ya da farklı alanlarda farklı acılar söz konusu oluyor mu?
<laughs>
Burada daha hassas bölgeler için.
Mesela boyun ve dekolteye de yapabiliriz.
Hı hı.
Boyun ve dekolte söz konusu olduğunda yarım saatlik uygulama bir saate çıkar en fazla, o kadar.
Ee, özellikle kış aylarını tercih ediyoruz bu anlamda herhalde.
Yo, yaz kış yapılabilir.
Güneş yapılabilir mi?
Yo, yo, yaz kış yapılabilir. Güneş hassasiyeti yaratan lazer uygulaması gibi bir yöntem değildir.
Hı hı.
İster ThermiLift olsun, e, ısı enjeksiyonu dediğimiz, ister P R P ama hyaluronik asitli P R P özellikle. Bunlar yaz kış yapılabilen uygulamalar. Ertesi gün makyaj yapıp güne başlayabilirsiniz. Hiçbir belirti bırakmaz.
Kesin çözüm müdür e, Özellikle o lekeler için baktığımız zaman diyebilir miyiz buna?
Şöyle, yok, tek başına kesin çözümdür demek biraz fazla büyük bir laf olur. E, kimyasal peelinge ihtiyacımız olur çoğu zaman. Çünkü o lekelerin bir kısmı yüzeydedir. Yüzeyi soymadan, cildi, e, hücrelerini yenilemeden o lekeden tamamen deri altına müdahale ederek kurtaramayız. E, deri yüzeyini de soymamız gerekir. Kimyasal peeling dediğimiz şey de hani adı kimyasal ama aslında meyve asitleri kullanıyoruz. Glikolik asit dediğimiz şeker kamışından elde ediliyor.
E, kimyasal peeling deyince ben az önce onu soracaktım.
Değil, evet, evet.
Evet, biraz teknik bir şey.
O, aslında işte onun son dönemlerde bitkisel peeling diye ismini değiştirdik ama medikal anlamda baktığınızda üç tane peeling var.
Kimyasal deyince korkutuyor bizi.
Bir mekanik peeling, işte so, şey, zımpara yöntemi dediğimiz. Bir sıvı kullanıyorsanız ona kimyasal peeling deniyor. Aslında o sıvı şeker kamışı, işte glikolik asit. Bir de lazer peeling var. Lazerle deri yüzeyindeki lekeleri yakarak soyuyorsunuz. Bu üç çeşit peelingin biri.
Bilmiyorum, kimyasal peeling dendiği andan itibaren bize çamaşır suyu döküp <laughs> temizlenecekmiş cildimiz gibi gel- geliyor olabilir.
Ko- korkuluyor değil mi? <laughs>
O yüzden ismini değiştirmek çok daha güzel olmuş tabii.
Bitkisel peeling diyelim, evet.
E, ThermiLift'le de alakalı bir tekrar bir soru sormak istiyorum size.
Tabii.
E, belirli bir yaşta beklememiz gerekir mi? Yani çünkü bizde şöyle bir düşünce var. Yaşlılık izleri, kırışıklık izleri oluştukça e, yavaş yavaş şey diyoruz.
Ay, evet, evet, maalesef.
Ya birazcık daha geçsin de e, o zaman özellikle bir ameliyat söz konusu, bir e, işte sarkmaya dair bu tarz bir operasyon, bir krem değilse kullanılacak olan şey ya da yapılacak teknik kişinin bakış açısında, o zaman biz birazcık daha artsın da topluca halledelim bu durumu gibi bir beklentiye giriyoruz.
<laughs> Evet, erteleyelim diyoruz. Evet. Hı hı. Bir, tabii.
Ee, böyle bir şey söz konusu mu? Beklemek mi daha kötü?
Ben şöyle bir açıklayayım. Bir hastam bana, Nazan Hanım siz benim cilt koçumsunuz demişti. Böyle bir kişi danışan, e, danışman bulmamız gerekiyor. Yani gerçekten özüne, sözüne, mesleğine, bu alandaki tecrübesine güvendiğiniz bir kişiyi seçip ona danışmak en doğrusu. Bazen çünkü çok iş işten geçmiş, e, artık biraz, e, ameliyat kararı aldıracak şekilde çok gecikmiş olan, e, sorunlarla da karşılaşabiliyoruz. E, mesela çok basit.
Burada yakaladık. Yeterince geç kalırsanız, gereğinden fazla geç kalırsanız o zaman ameliyat e, gerekecektir diye.
<chuckles> Aynen. Evet, evet. Yani her şeyi zamanında müdahale etmek çok değerli. Leke konusu öyle, kırışıklık konusu öyle, sarkma da o şekilde. Çok aşırı sarkmış olan ciltleri ne yaparsak yapalım ameliyatla, e, sıkılaştırmak kadar, e, mutlu edecek bir sonucu, e, yaratamayabiliriz. O yüzden, e, yirmi demeyeyim ama otuzlu yaşlarından itibaren bir cilt koçunuz olmalı ve ona danışmalısınız. Hangi bölgeye neler yapılması ile ilgili sadece danışmak, sadece görüşmek yeterli. Ondan sonra zaten içinize sinerse devam edersiniz. Bu konuda güven tabii az önce Ali Bey'in de söylediği gibi, e, ehil olması, konusuna hakim olması, ko-, alanında uzman olması gerekiyor kişinin.
Peki hep kadınlardan bahsediyoruz. Bu yöntemlere erkeklerin ilgisi nasıl? Özellikle mesela bu saç konusunda P R P kök hücre yöntemi Ee, erkeklerde kullanılabiliyor mu?
En çok erkeklere, evet, en çok erkeklere yapıyorum P R P'yi saç için özellikle.
Değil mi? Onların ilgisi vardır o tarz şey.
Ee, gerçekten hani beş seans çok ciddi saçlarda uykuya yatmış diyelim, ölmüş ya da yok olmuş, e, saç köklerine yapabileceğimiz çok fazla bir şey yok. Çok iddialı olamayız o kadar.
Hani o var işte şurada görüyorum ben ama bir türlü uzamıyor dediğimiz o saçlar var ya.
Evet, aynen. Kalınlaşma, o ince bebek saçlarını, e, kalınlaştırmak için P R P gerçekten çok etkili oluyor. Buna biz saç mezoterapisini de ekliyoruz. Çünkü erkeklerde hormonal nedenlerle biliyorsunuz saç dökülmesi var. Genetik, ailesel, erkek tipi kellikleri neden olabiliyor. Ee, biz saç köklerindeki o hormonun bağlandığı reseptörleri kapatacak ve, e, erkeklik hormonunun saç dökülmesine neden olacak o reseptörleri kapatarak saç mezoterapisi yapıyoruz. P R P ile saç mezoterapisini yan yana getirince kişi hani yirmili otuzlu yaşlarında saçı nasılsa ellili yaşına geldiğinde de o saçlarla yaşayabiliyor.
Yaşayabiliyor. Çok güzel bir habermiş. Ee, ve yüzünde de onlar için kırışıklıklar erkeklerde de oluyor. Niye bizim kadar ilgilenmiyorlar bilmiyorum ama <laughs> onlarda da kullanabiliyoruz herhalde.
Var. Olmaz olur mu? Olmaz olur mu? İlgileniyorlar. İlgileniyorlar. Biraz daha gizli saklı yapıyorlar. Çünkü Türkiye'de henüz metroseksüellik çok yaygın değil.
Hı hı.
Ee, hala erkeklerin <laughs> Evet, yani böyle bir anlayış var.
Erkek adam öyle şeyler yaptırmaz.
Yaptırsalar da bunu gizlemek durumunda kalıyorlar. Bayanlar bile gizliyorlar doğal olarak. Hani, e, aslında yurt dışına baktığımızda bu bir sağlık alanı, e, ve sağlıkla ilgili olan her şey onlar için çok doğal, çok gerekli. İşte mimik kırışıklıkları olmasın diye botoks yapılması zorunlu ama Türkiye'de hala botoksa öcü gözüyle bakılıyor. İşte bunları değiştirmeye çalışıyoruz olabildiğince.
Çok teşekkürler yayınımıza katıldığınız için, bize verdiğiniz bu değerli bilgiler için.
Biz teşekkür ederiz. Ben teşekkür ederim.
Ali Bey, size de çok teşekkür ederiz. Ee, yine hipnozla alakalı bizim algımızda e, olumlu değişiklikler yarattığınız için, e, doğru bilgileri almamızı sağladığınız için.
Ne mutlu bana. Sağ olun.
Çok teşekkürler.
Bu fırsatı verdiğiniz için.
Efendim bugün de programımızın sonuna geldik. Biz yarın yine aynı saatte, saatlerimiz on dört otuzu gösterdiğinde bu ekranda sizlerle birlikte olacağız. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.